Ünlü oyuncuda virüs tespit edildi. NBA'de Rudy Gobert'in test sonuçlarının pozitif çıkması ve ABD genelinde hızla artan koronavirüs nedeniyle tüm maçlar süresiz olarak askıya alındı. Açıklamada ayrıca Covid-19 çıkan oyuncunun o sırada maçın oynanacağı sahada olmadığı belirtildi. Öte yandan Rudy Gobert geçtiğimiz günlerde düzenlediği bir basın toplantısında şaka yaparak tüm mikrofonlara dokunmuştu. Gobert'in korona olmasının ardından akıllara o video geldi. Buradan kendisine geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.